Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mısır challenge yapacağız. Hem de ablam da yanımda.
Böyle gördüğünüz gibi iki diş sarımsak var. Bitiremeyen bu sarımsakların hepsini yiyecek. O zaman başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Evet.
3, 2, 1. Hadi. 1, 2, 3.
Nasıl? Güzel mi tadı?
Hı.
Ama yemek zorundayız arkadaşlar çamçak. Yemek çamçak olmuyor.
Evet.
Ama kaybettiğiniz zaman değil mi?
Evet. Belki ben kaybederim, değil mi?
Evet.
Belki ben de kaybederim ya abla ya da ben.
Sizce kim kazanır bunu?
Ben kendime güvenirim, ben diyorum. <laughs>
Ben de kaybediyorum.
Büşra da <laughs>
Kendisini biliyor.
Kazanacak mısın yoksa kaybedecek misin Büşra?
Kaybedeceğim. Bu yarışımı kaybedeceğim.
<laughs> Kaybettiğin şeyi neden oynuyorsun peki?
Şu kadar yedim. Büşra'nınkine bakalım. Oo, Büşra ile benimki aynı.
Ama şu anda da kazanabilirsin Büşra.
Bak.
Bu challenge fikri nereden geldi? Cezada sarımsak olması.
Benim aklımdan geldi. Mısırla yapmak challenge Büşra ile benim aklıma geldi ikimizin.
Arkadaşlar çok ileri gittim çünkü yanlışlıkla çıktım, sonra da gücüme geldi. Özür dilerim.
Kimden? Seyircilerden mi? İzleyicilerden mi?
Ben
Kendinden özür diliyorsun. <laughs>
da çileyim. Geçme.
Tamam, sil.
Ben de çabuk bitiriyorum.
Lezzetli görünür.
Öndeyim.
Evet, çok lezzetli.
Önde. Arkadaşlar öndeyim.
Büşra, arkadaşların için bir şey söylemek ister misin?
Ne söyleyeyim?
Mesela ne söylemek istersin?
Arkadaşlar benim döndürüm var da böyle şişler var. Ben istedim döndürüm olmasını ama gelinlik kalmamış ama o gelinlikten o elbiseler çok güzeldi.
Babanın sana aldığı hediyeler.
Evet. Ve abla.
Senin bahsettiğin hediyelerden daha güzel miydi?
Teşekkür ederim.
Rica ederim kızım.
Çok güzel bitirmek.
Tabaklarınız da Hmm.
Ben hiç bunu çıkarmıyoruz bu şişleri.
Alvina, evet. Alvina sanki daha önde gidiyor.
Çünkü benim için.
Evet, gösterelim mi Büşra arkadaşlara? Şu kadar kaldı.
Benim de bu kadar ciddi.
Bıyıkların oldu Büşra.
Bakayım.
Hadi hadi ben öndeyim yap.
Ama dudağım yanıyor. <laughs> Arkadaşlar parmağım yanıyor, acı çektim.
Ama bu yaşta oje sürmek
Evet şaka.
Yasak.
sağlıklı değil, değil mi?
Evet. Mısır çok su satan bir şey olduğu için yanımıza su aldık.
Hmm.
Evet bu da benimki açtığında farklı ama bir şey olmaz. Ama ben bunu getirdim ama bir şey olmaz değil mi? Arkadaşlar. Hem de sizi arkadaşlar çok seviyoruz.
Hmm. Arkadaşlar da sizi çok seviyordur.
Evet, çok seviyorum arkadaşlarım.
Eminim.
Ben de içeceğim. Bu çok güzel bir challenge bu. İlk challenge. İlk kez yarış yapıyoruz.
Mısır challenge'ı.
Evet.
Sen konuşana konuşana ben bitiriyorum.
Evet.
Ya.
Sanki Alvina da önde.
Hangi arkadaşlar tabaklarımız?
Hangi meyve o tabaklarınız?
Kivi.
Gibi.
En sevdiğin meyve hangisi Büşra?
Benim mi?
Evet, senin.
Çilek, havuç, böyle kalem, o kadar.
<laughs> Brokoli sebze ama.
Havuçla sebze.
Sen meyve niyetine mi yiyorsun brokoliyi?
Bütün çadırları arkadaşlar için çağıracağım.
Hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ne?
Arkadaşlar çok sıcak gerçek.
Evet, Alvina gittikçe ilerliyor. Bitirmek üzere.
Ben daha öndeyim bakın.
Alvina, biraz da sana sorular sorayım. En sevdiğin sebzeler hangileri?
Sebze.
Ve benimki üzüm ve portakal ve neydi ya? Salatalık.
Ama sen sebzeyle meyveleri birbirine karıştırdın Büşra.
Arkadaşlar et yiyorum.
Ne, biftek mi yiyorsun şu an?
En komiği benim. Değil mi?
Sen komik olmaya mı çalışıyorsun yoksa kendin komik misin?
Komiyim.
<laughs>
Ben kazandım. Göstereyim size, bakın ben kazandım.
Hayır da uç kenarları var.
Onda ye. Yarışmada böyle olmayacak ablacık.
<laughs> Nasıl olmayacak? Tekrar göster.
Böyle olmayacak ama.
<laughs> Büşra sen haklı çıktın ama. Dedin kaybedeceğim ve sen kaybetmek üzeredesin.
Kalınca mı var arkadaş?
<laughs> Yok arkadaş. Karınca yok.
Bakayım.
Neye bakıyorsun? Hayır.
Arkadaşlar acaba bilir misiniz?
Ama şu an konu <laughs> Ama şu an konumuz Mısır challenge'ı.
Burnunu yiyecek. Biliyorum ama yiyorum bak.
Bitti değil mi artık?
Ya ama ya.
Evet, bitti. Alvina kazandı Mısır challenge'ını.
Evet. Artık bırakabilirsin.
Evet. Büşra ceza olarak
Şimdi arkadaşlarımıza söz verdik ve bu iki sarımsağı yiyeceksin hadi. Suyuna bak yanında. Hadi.
Ne? Çiğneyim.
arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin yemeden önce?
Arkadaşlar biz yemek yedik hem de sonra da çapçak. Allah
Ne diyorsun ya? Alayım mı? Aldın mı?
Sarımsak. <laughs> Sarımsak çok faydalı mı sizce?
Bence faydalı.
Evet, çok sağlıklı. Şu anda ben çeviriyorum, çamçak da çeviriyorum, çamçak olanı çeviriyorum ve meyveleri çok protein oldu.
Hı. <laughs> Ama çok ayıp sen yap. Evet. Şimdi sarımsak.
Hadi yesene.
Evet. Arkadaşlarım bekliyor sarımsağı yemeği.
Arkadaşlar siz sıkıyorsunuz değil mi?
Evet. Yemedin ki ama.
Bak.
Hayır, kendisi yiyecek ama.
Ama yemiyor ki.
Yiyecek, kendisi yiyecek.
Hadi Büşra. İlk arkadaşların canı sıkılıyor değil mi?
Evet.
Bakın.
Allah'ım.
Ne oldu? Çok mu tatlıydı?
Çok yandım.
Evet. Ama yemek zorundasın.
Yandı. Sen kazansaydın ben yerdim.
Peçeteyi değil. Sarımsağı yemek zorundasın kızım.
Ye. Bir tanesini lütfen benim için.
Yiyeyim mi?
Arkadaşlar için.
Tamam, ye. <laughs>
Ver.
Hadi gel.
Bakın.
Evet, Alvina yedi. Hem mısırını bitirdi hem de sarımsağı yedi. Büşra, sıra sende.
Çok güzel ya. Bana güvenin ama.
Evet, sana güveniyoruz.
Arkadaşlar o kadar da acı değildi bence.
Yapabilirsin.
Böyle çıkayım.
Hadi Büşra'yı ama artık ya.
Ya ama çok güzel. Çocuğumu kıracağım ha.
Hı, aferin. <laughs>
<laughs> Biz şimdi böyle bekleyeceğiz mi?
Evet.
Ya ama arkadaşlar yiyemiyorum ya. Yiyemiyorum.
Arkadaşlar şimdi sizin canınız sıkılıyor değil mi?
Ama ceza ne yapayım? Sizin için yiyeceğim, götüreceğim.
Hayır, öyle yapma.
Yapma Büşra.
Hadi cezanı tamamla.
Tamam diyeyim.
Büşra sen ben yiyeyim artık.
Tükürdüğünü yalayacaksın Büşra.
Tamam, tamam. Açılacağım.
Hı hı.
Hadi Büşra. Tam bir de artık soğan, sarımsak falan gibi cezalar olmasın bence Büşra'ya.
Evet, Büşra yedi. Aferin. Bravo. <laughs> Evet Büşra.
<laughs> Tamam arkadaşlar, bu videoyu da yine ben kazandım. Büşra kaybetti. Videomuzu sonlandırıyoruz. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Hayır, kapatma, kapatma.
<laughs> Tamam, bay bay.
Neyin peşindesin Büşra?
Nasılsın?
Kamera arkası. <laughs>
<laughs> Tamam hadi kapatalım mı Büşra artık? Hadi görüşürüz yap arkadaşlara. Hadi ya, ben Büşra yerine görüşürüz yapacağım.
Ya.
<laughs> Hadi Büşra. Görüşürüz arkadaşlar. Bu oyunda ben kazandım. Büşra yerine ben bay bay yaptım. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.
Sizi arkadaşlar çok seviyoruz. Artık sizi çok seviyoruz yine gibi.
Bay bay.
Bye bye.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye Şerife.
<laughs> Hadi.